Arkadaşlar, bugün arıcılarımız için önemli olan bir konuya değinmek istiyorum. Arıcılarımızın tamamı besleme yapıyorlar. Peki bu beslemeyi biz nasıl yapmamız lazım? İki tür besleme var. Bir yemlikle, ikincisi buzdolabı poşetiyle. Arılarımızı ne yapıyoruz? Bir arılarımızın beslemesini yapıyoruz. Arkadaşlar, burada şunu söyleyeyim. Ben yaklaşık arkadaşlar 2 yıldır tamamen buzdolabı poşetiyle arıya şurup veriyorum. Çünkü bunun birçok faydası var. Bunlardan bir tanesi özellikle Eylül ayında, Ağustos'un sonu itibariyle Eylül, Ekim, Kasım gibi birçok yerde yağmacılık oluyor. Arı eğer zayıfsa arılar ne yazık ki yağmaya uğruyor. Yemliğe verildiği zaman şurup. Ama buzdolabı poşetinde verildiği zaman herhangi bir problem olmuyor. Birinci avantajımız bu. İkinci avantajımız şu. Arkadaşlar, ben arı çoğaltıyorum. Arı çoğalttığım zaman şurup verdiğim, yani yemlikte şurup verdiğim zaman ve buzdolabıyla şurup verdiğim zaman ben farkı gördüm. Buzdolabıyla verdiğimiz zaman hemen tüketmiyor. Doğadan nektar azar azar geliyor gibi bir durum olduğu için yavru atımında yine böyle yavru atımı çok güzel oluyor. Yani ana arı doğadan nektar geldiği düşüncesiyle kesintisiz her tarafa yavru atıyor. Ama yemlikte verdiğimiz zaman arı bir dakikada alıyor. Diyelim 4 gün veya 5 gün sonra vereceksek diğer şurubu, o zamana kadar beklemek zorunda kalıyor eğer doğada nektar yoksa. Ondan dolayı buzdolabı poşetiyle şurup verme önemli. Onu arıcılarımızla paylaşmak istedim.